Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Diziyi sevenler videomuzu beğensin, sayımızı görmüş olalım. Hadi videomuza geçelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep artık kafası gitgide karışmaya başlar. Bir yandan Mehdi'nin ailesinin durumu, bir yandan Barış'ın ailesinin durumu. Barış Zeynep'le artık araları güzelleşir. Ama ablası bu duruma engel olmaya başlar. Bir yandan da Mehdi'yi hala içeriden çıkarmaya çalışır. Mehdi'ye bir şey olursa kendini suçlamamak için ne pahasına olursa olsun çıkartacaktır. Barış'ın ablasının artık dizide çoğu olaya el atacağı belli. Mehdi Zeynep'i unutmaya çalışırken Zeynep'le artık bir araya gelmeleri Mehdi'nin tekrardan Zeynep'e olan karşı bir şeyler hissettiğini düşünecektir. Sizce artık Zeynep nasıl bir yol izleyecektir? Yorumlarda belirtiniz. Videom buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.